Merhaba sevgili çiçek sever dostlarım. Hayırlı bayramlar dilerim. Ramazan bayramınız mübarek olsun. Rabbim cümlemizi inşallah bir dahaki bayrama ermeyi de nasip kısmet etsin inşallah hayırlısıyla. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar dilerim. Bugünkü görmüş olduğunuz çiçeğim size şöyle göstereyim. Paskalya çiçeğim bol bol tomurcuklandı ve çiçek açmaya hazır. Bu nasıl böyle bol bol tomurcuklanıyor bakar mısınız? Her bir dalında şunda dört beş tane falan var herhalde. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya bakın. Şunda üç tane, şunda üç tane. Her birinde yani üçer dörder tane var tomurcuklar. Bunları ben böyle nasıl bakıyorum bakar mısınız? Yaprakları da oldukça sağlıklı. Buna bakarken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ben size en ince püf noktalarına kadar bugün bunla, bundan bahsetmek istiyorum. Bu Paskalya çiçeğimden. Bakımı çok çok kolaydır. Oldukça kolaydır arkadaşlar bildikten sonra. Her sene de böyle bol bol çiçekler açar. Bu Paskalya çiçeğini yılbaşı çiçeğiyle her zaman için karıştırıyorlar. Ben bunu her zaman dile getiriyorum. Bu Paskalya çiçeği e, açması bile Nisan ayında açar. E, serin yerde olduğu zaman Mayıs'ın sonuna kadar bu çiçekli olarak kalır. Bunun bakar mısınız? Size gösterebiliyor muyum? Şöyle şuradan göstereyim. Yaprakları nasıl? Hem etli ve daha uzun. Bu Paskalya çiçeğimizin. Bundan anlayabilirsiniz yani Paskalya'yı. Şurada da bir yılbaşı çiçeğim var. Şu yılbaşı çiçeğime bakar mısınız arkadaşlar? Yaprakları daha ince ve e, uç kısımları daha tırtıklı. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi bu yılbaşı çiçeğim. Bu yılbaşı çiçeği de e, aralığın sonunda başlar açmaya, ocağın sonuna kadar çiçekli kalır. Yani bunların çiçek açma mevsimleri, e, ayları bile daha değişik oluyor. Bunun yaprakları görmüş olduğunuz gibi daha ince. Bakımları ama hemen hemen aynı yani. Bunu nasıl yerde bakmalıyız arkadaşlar? E, serin yeri oldukça çok seviyor. Sabah ve e, akşam güneşi alan yerde olmalı mutlaka mutlaka. Yani e, sabah ve bol aydınlık olacak. Sabah ve akşam güneşinde aldığı zaman bitkimizin tam istediği ortamdır. Toprağı nasıl olmalı? Bu bir kaktüs türüdür. Kaktüsler bol güneşi sever ama fakat bu bol güneşi sevmiyor dediğim gibi. Hele hele de o öğlen, e, yazın öğlen sıcağında olan bir ile üç arasında olan güneşten mutlaka mutlaka korumamız gerekiyor. Yani hemen bitkimizin yaprakları yanıyor. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Tüm bitkiler için geçerli. Bunun için de geçerli, tüm bitkilerimiz için de geçerlidir bu.
Dediğim gibi bu, bu bir kat, e, kaktüs türü olduğu için toprağı da kaktüs sukulent toprağı arkadaşlar. Yani kaktüs sukulent toprağına ek, ekebilirsiniz. Benimki kaktüs sukulent toprağında. Eğer e, kaktüs sukulent toprağı bulamazsanız bir miktar torfun içine perlit, lav taşı, ponza taşı, bir de kil bilyesi karıştırarak elde ettiğimiz toprağa ekebiliriz. Toprağı da öyle olması gerekiyor. Bir de e, nasıl diyeyim, şöyle şu boyuttaki saksıya ben toprağına bir avuç kadar, görmüş olduğunuz gibi gösterebiliyor mu? Bu boyuttaki saksıya bir avuç kadar e, kuru çay karıştırıyorum arkadaşlar ekerken. O kuru çayın çok çok faydası oluyor. Bunu mutlaka denemelisiniz. Bu yılbaşı çiçeğimde de aynı, atlas çiçeğime de bunu yaparım ben. Bir de size şu püf noktasından bahsedeyim arkadaşlar. Şöyle demlemiş, demlenmiş bir tane çayımız var şöyle. Akşamdan kalma çay bu. Şunun içine şöyle bir tane küp şeker atıyorum. Ve şöyle iyicene erimesini bekliyorum. İyicene erisin. Eridikten sonra bunu ben çiçeğime ikram edeceğim arkadaşlar. Şimdi biraz çay soğuk olduğu için şekerimiz kolay erimedi. Bunu, e, bu çayı böyle içine bir küp şeker attığımız çayı iki ayda bir, yani en az ayda bir de verebiliriz, iki ayda bir de veririz. Mutlaka mutlaka bunu yapmalıyız. Bu nasıl diyeyim, çiçeğimizin daha güzel açmasına sebep oluyor ve tomurcuklarının daha da büyük olmasına sebep oluyor. Bunu mutlaka mutlaka yapın arkadaşlar. Bakar mısınız, benimkinin yaprakları oldukça ne kadar sağlıklı. Ama bunu da ben neye borçluyum? E, direkt güneş almayan bir yerde benimkisi. Direkt güneş alan bir yerde olsa bu yaprakları daha sarı olur arkadaşlar. Ve bir de size şu püf noktasını da söyleyeyim. Kesinlikle yer değişimini sevmiyor. Bazı arkadaşlar bana diyorlar ki benim çiçek e, tomurcuk verdikten sonra hep tomurcuklarını döküyor. Yerini değiştirsen, değiştirirseniz, nasıl diyeyim, e, bir de şöyle bir şey, hava değişikliği olursa, yer değişikliği olursa, mesela nasıl diyeyim ben size, birden bunu e, çok sıcak bir yerden biraz daha bir serin bir yere getirdiniz. O zaman çiçeklerini mutlaka döker. Dediğim gibi kesinlikle kesinlikle mutlaka mutlaka yerini değiştirmeyelim. Yerini değiştirdiğimiz zaman hemen hemen yani e, bu tomurcuklarını döker. Bir de hava akımına maruz kalmasın arkadaşlar. Hava akımına maruz kaldığı zaman yaprakları bile hasar görüyor. Hatta size şurada şu yılbaşından, yılbaşı çiçeğimden gösterebilirim. Bu benim balkonda, açık balkonda olduğu için bak bunun nasıl biraz hasar almış yani yaprakları.
Yani dediğim gibi hava akımı olan yerde o bulunmamalı bitkilerimiz. Yaprakları hemen hasar alıyor. Bu da çok güzeldir. Bunun da bakımı hemen hemen aynı bu yılbaşı çiçeğinin de. Yavrum nasıl bu da sürgünler vermeye başlamış. Çok güzel bunun da çiçeği. Hemen hemen çiçekleri aynı. Ama fakat bunun çiçekleri daha büyük oluyor bu Paskalya çiçeğinin. Ama yılbaşı çiçeğimin de aynıydı. Ben onu da paylaşmıştım. Yani çok güzel çok güzel çiçekleri var. Dediğim gibi bunların çiçek açma ayları bile değişik. Şimdi bu benim yeni tomurcuklu. Artık bir haftaya kadar falan açar herhalde. Mayıs'ın sonuna kadar serin bir yerde olursa Mayıs'ın sonuna kadar çiçekli kalıyor arkadaşlar. Yapraklarının böyle sağlıklı olması için, böyle bol bol çiçek vermesi için şöyle göstermiş olduğum, bakayım eridi mi? Evet, erimiş çayı şeker içinde. Şimdi ben bunu şöyle içine bir küp şeker attım çayımı. Bu akşamdan kalma çay. Onun içine bir küp şeker attım ve iyice karıştırarak erittim ve şöyle sizlere göstereyim. Böyle bitkimize verebiliriz arkadaşlar. Bu bir saksıya şöyle bir saksıya yeterlidir. Böyle bir saksıya. Mesela saksımız daha küçük olursa bir çay bardağı verebiliriz. Ama fakat benimkisi böyle biraz büyük olduğu için orta boy, fazla büyük de değil, orta boy olduğu için böyle bir bardakta verdim ben. Sizler de böyle verebilirsiniz yani. Bunu mutlaka mutlaka uygulayın arkadaşlar. Sizin çiçekleriniz de böyle yaparsanız bol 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 böyle Paskalya çiçeğiniz çiçek açacaktır. Üretimi de çok kolay arkadaşlar. Size gösterebilirim. Şöyle bakar mısınız? Şuralardan bakın. Kök gibi bak. Şuradan vermiş. Mesela ben şu boğumdan şunu koparttığım zaman şuradan şunu e, şuraya kadar ektiğim zaman bunu şu kısmından şuraya kadar ektiğim zaman bu hemen tutuyor arkadaşlar. Böyle nasıl diyeyim, nemli bir toprağa ekmemiz gerekiyor. Ve şöyle boyuttaki bir dalı da e, bir pet bardağa ekebiliriz. Fazla büyük yerlere ekmeyelim. Ona çok dikkat edelim. E, üretimin de her ay, e, yılın her zamanın her ayında hemen hemen tutuyor arkadaşlar. Ektiğimiz zaman serin bir yerde muhafaza edelim. Ve dediğim gibi e, bunu buradan aldıktan sonra ektiğimiz zaman nemli bir toprağa hemen sulamayalım. Toprağı kurudukça sulayalım. Fazla suyu kesinlikle sevmez. Bir de ona değineyim. Bu kaktüs türü olduğu için ben bol bol kesinlikle sulamam bunu. Toprağını, e, toprağını kontrol ederim. Toprağı tam kuruduysa ya bir çubuk yardımıyla veyahut da parmağımızın yardımıyla şöyle kontrol edebiliriz saksımızı.
E, saksımızın şöyle parmağımızı batırdığımız zaman üç dört santim altı da kuruysa o zaman sulayabiliriz. Bunun böyle çiçek açma zamanı daha da bol suya ihtiyacı oluyor. O zaman daha biraz fazla su, suluyorum. Diğer zamanlarda fazla sulamıyorum arkadaşlar. Toprağı dediğim gibi tam kuruduktan sonra su, sulamamız gerekiyor. Buna da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani fazla sulamayalım. O çayı da, e, çay suyunu da dediğim gibi her ayda, e, her ay ayda bir sefer olmak üzere iki ayda bir verebilirsiniz, ayda bir verebilirsiniz. Yani gönül rahatlığıyla bunu yapabilirsiniz. Şekeri de içine fazla atmayın. Öyle bardağa bir küp şeker yetiyor. Sizinkiler de bunlara dikkat ettiğiniz zaman inşallah daha da bol bol çiçek açacak. Şuraya bakar mısınız? Bir dalında hepsinde hepsinde en aşağı üç tane, hiç tek olan yok arkadaşlar. Nasıl bol bol maşallah diyelim. Rabbim nazarlardan saklasın. Bu birkaç güne kalmaz çiçeklenir herhalde diyorum. İnşallah çiçeklendiği zaman da sizlerle paylaşırım bu güzelliğimi. Yani böyle nasıl diyeyim, bakar mısınız? Çiçeği ayrı güzel, yaprağı ayrı güzel. Tamam, çiçeklendiği zaman da çok güzel de ben çiçeksiz olduğu zaman da çok seviyorum bu güzelliğimi. Tabii ki çiçek açtığı zaman ayrı bir güzel oluyor. Sizlere şöyle gösterebiliyor muyum? Her dalı, her dalında tomurcuklar var arkadaşlar. Yani hiç bakmasında hiç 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 yani bir şey yok. Çok basittir. Bazı arkadaşlar diyor ben bakamıyorum. İşte dediğim gibi yerini değiştirmeyin. Toprağı çok önemli. Bir de şuna değineyim arkadaşlar. Sulama yaparken kesinlikle dinlendirilmiş su verelim. Dinlendirilmemiş su vermeyelim. Her zaman için bu çiçeğimize de başka çiçeklerimize de dinlendirilmemiş su verirsek toprağın üstünde böyle kireçler oluyor. Yani bitkimize de zararlı bu. Onun için mutlaka mutlaka dinlendirilmiş su vermeye özen gösterelim. Bütün bitkilerimize de, bu Paskalya çiçeğimize de. Şimdilik aklıma gelenler bunlar arkadaşlar. Eğer sorularınız olursa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Buna da değinmedin diyerekten sorularınızı severek cevaplandırıyorum.
İnşallah çiçek bol bol çiçek açtığı zaman da videosunu çekerim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Her gününüz bayram tadında geçmesi dileğiyle hayırlı bayramlar, hayırlı günler diyorum. Allah'a emanet olun.